25 Mart 2024 Çorum Sungurlu ilçesi Çavuşçu Köyü ile Hilallı arasındaki Garip Baba Türbesi çekimi İlahiyat Fakültesi Oktay Hocama göndereceğim bunu. Çünkü Sungurlu'daki tarihi mekanlar, camiler ve diğer eserlere dair çalışmalar yaptırdı. Burayı da onun arşivi için çekiyorum. Garip Dede Türbesi denilir buraya. Garip Dede Türbesi bu. Garip Dede'nin yattığı mekan. Bu da bu mekanı yaptıran dedem. Allah mekanını cennet eylesin. Daha sonra tabi restore edildi burası. Köylülerin yardımıyla belediye de katkıda bulundu. Allah mekanlarını cennet eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Burada gelenlerin kurbanları ve kesmeleri için belediye tarafından yaptırılmış bir yer var. Şadırvanı var. Gani Derviş, Allah rahmet eylesin, dedemin sevdiği insanlardan, burayı onunla birlikte yaptı diye biliyorum ben. İnşallah o teknik bilgileri daha sonra iletirim ben size. Bunlar da kabirler. Burada yatan kabirler. Mehmet Ali Uyanık, Saadettin Uyanık, Osman Uyanık, Duran İştüzer, Hacı Duran, bu da iyi ustaydı. Babamın yakın arkadaşıydı ve dedemi seven insanlardan birisiydi.
Hatice Uyanık, Mustafa Uyanık, anne ve babam İsmailoğlu Selman Uyanık, dedemin torunu. Bu da gelini. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Mekanınız cennet olsun.